Oturuyordum. Bir uğultu geldi, ses geldi, sallandı. Bu geldi geçti.
Peki altı Şubat'ı anımsattı mı abi? Yıl dönümü de yaklaşıyor. altı Şubat.
altı Şubat'ı e tabii ki de yani. Unutulmaz zaten onlar. E tabii ki de tedirgin ediyor.
Tamamdır abi.
Geçen e, mesela o dönemdeki yani aynı sallantıyı yani yaşarsak bilmiyorum artık. Allah bilir onu.
Valla depremi unuttuk sandım ama geri geldi.
Ee, çalışıyordun abi o sıra.
Çalışıyordum evet.
Ee, nasıl oldu abi? Yani çalıştığın zaman biri mi vurdu hissettin?
Biri vurdu sandım, dışarı baktım hatta dedim sallandı çünkü.
Ee, altı Şubat'ta büyük bir deprem yaşadık. Onu hatırlattı mı size?
Hatırlattı. Unutmuştuk ama hatırladık.